İnanamayacaksın. Bugün evlenme teklifi aldım.
Aa!
Fikret.
Kimden?
Tahmin et bakalım.
Ne oluyor Fikret?
Ne bileyim ben, söyle.
Dalga geçmek yok ama.
Reyhan söyle çabuk.
Reyhan, Reyhan.
Mithat Kara'dan.
Ne?
Ay.
Mithat Bey Reyhan'a evlenme teklif etmiş.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Meğer hastaneye gidip gelirken göz koymuş bizim kıza.
Sus sus, ağzım açık kaldı. Vallahi bir yaşıma daha girdim.
E'si bugün söylemiş. Benim niyetim ciddi demiş.
Adamdaki cesarete bak. Ayol Reyhan ne yapsın evlenmiş boşanmış adamı? Hem de o cinlinin eski kocası. Olur mu?
Niye öyle söylüyorsun Cevriye? Sen hep demez miydin iyi adam diye?
İyi adam o ayrı. Ama davul da dengi dengine kardeşim. Gerçi senin kız da evde kaldı sayılır. Bu yaştan sonra ondan iyisini bulacak hali yok ama.
Aşk olsun.
Aslında birkaç kere çıktık. Yani çıktık sayılmaz da pek. Hastaneye kontrole geldiğinde beni de eve bırakıyordu. Bir şeyler içip öylesine konuşmak için fırsatlar yaratıyordu ama...
Bana söylemedin hiç.
Ne bileyim, işin bu boyuta geleceğini ben de düşünemedim. Ondan.
Şimdi ne düşünüyorsun peki? Kabul edecek misin?
Hı hı, galiba.
Aslında var ya, benim içime doğmuştu. Hani sizin taşındığınız gece bunlar beraber geldi ya kebapçıya. Ta o zaman ister misin bir şey olsun diye geçirdim içimden.
Hadi hadi numara yapma bana. Biliyordum bir şeyler olduğunu. Göze gelmesin diye söylemedin değil mi? Hoş o adamın da nesine nazar değecek ya.
Aa Cevriye, vallahi pişman ettin söylediğimi.
Ne olacak? Reyhan he diyecek mi?
Bilmem. Dur bakalım, konuşacağız daha.
Çok sıcakkanlı bir adam. Samimi. Yani ben ısındım aslında.
Sen kararını vermişsin Reyhan. Hadi bakalım hayırlısı.
Reyhan.
Geldim. Ninem çağırıyor. Hadi canım, yarın konuşuruz yine.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Gel konuşalım şu işi etraflıca, gel. Ne cevap vereceksin adama?
Sen ne dememi istersin?
Vallahi ne bileyim. Evlenecek olan sensin. Sen vereceksin kararı.
Reyhan'a bak sen. Ne yere bakan yürek yakanmış. Al şunu koy yerine.
Nuniş teyzenin söyleyeceği önemli şey neymiş?
Ferhunde'nin eski kocası Reyhan'a evlenme teklif etmiş.
Ne? Mithat Bey mi?
Mithat Bey falan anlamam. Benim yüreğimin bir köşesinde o hala cinlinin eski kocası.
Reyhan da baya baya hevesli ha.
Öyle görünüyor.
Allah Allah.
Mithat Bey dürüst bir adam. İşi gücü de iyi. Bence olur vallahi. Neden olmasın?
Oğlum, başından kötü bir tecrübe geçti. Reyhan da biliyor, herkes de. Acılı adam. Ya kızlar yaşadıklarını unutmak için evlenmek istiyorsa? Onca yaşanandan sonra yeni bir hayat kurmak kolay mı?
Kararı onlar verecek. Bize hayırlı olsun demek düşüyor.
Ay Mithat Bey'e bak sen. O kadar geldi gitti bir şey çıtlatmadı. Meğer ne işler peşindeymiş. Vallahi bilmiyorum. Birisi duyunca aralarını biz yaptık sanıp da üzerimize sıçramasın da yine. Hı.
Ağzı çok sıkı.
Belki tanımadıklarıyla konuşmak adeti değildir. Tanışalım Recep Özgüler. Ben Serhat. Seyfi Koyuncu'nun kardeşiyim. Duymuşsundur. Abim aylar önce öldürüldü. Katili kendi yerine bir başkasını hapse yolladı. Elini kolunu sallaya sallaya ortalıkta dolaştı. Sen biliyorsun onun kim olduğunu. Bilmiyor musun? Ben söyleyeyim o zaman. Senin tanıdığın biri. Oğuz Ayhan.
Söyledim, öyle birini tanımıyorum.
Tanıdığını biliyorum.
Bırakın beni gideyim. Eşkıya mısınız, nesiniz lan? Bilmiyorum diyorum size. Tanımıyorum diyorum.
Oğuz nerede? Söyle, nerede o alçak? Konuş!
Bilmiyorum.
Ona yardım ettin. Senin nasıl bir pislik olduğunu biliyorum. Ne işler çevirdiğini de. Şimdi seni burada gebertmeden söyle. Nerede Oğuz? Oğuz nerede?
Bilmiyorum.
Konuş lan, söyle! Bu kadar hırpalandığı halde hala bilmiyorum diyorsa doğru söylüyor demektir.